Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tarifle yine sizlerleyim. Bugün sizlere taze fasulye yapacağım. Bunun için gerekli malzemelerim. Öncelikle taze fasulyeyi bu şekilde temizleyip kıydım. Siz kırarak da yapabilirsiniz. 2 adet domatesim var. 1 adet kuru soğan küp küp doğradım. 2-3 diş kadar sarımsak. 1 küp şekeri kaşığın ucuyla toz şeker de koyabilirsiniz, çay kaşığının ucuyla. 1 çay kaşığı kadar tuz, 1 çay kaşığı pul biberi, 1 çay bardağı kadar sıvı yağım var. 1 yemek kaşığı salça. Yemeğimi yapmaya başlıyorum. Domatesi, soğanı, sarımsağı ayrı bir kaplarda da yapabilirsiniz. Bu şekilde hepsini bir arada da yapabilirsiniz. Fark etmiyor. Sonuç itibariyle aynı yere gidecekler. Öncelikle fasulyemin yarısını alıyorum. Güzel düzeltiyorum. Domates, soğan, sarımsak yarısını koyuyorum. Kalan fasulyemin diğer yarısını koyuyorum. Yine düzeltip kalan soğanın, domatesi, sarımsağı ilave ediyorum. Tuzu, pul biberini ekliyorum. Sıvı yağımı üzerinde gezindiriyorum. Son olarak bir yemek kaşığı salçamızın içerisine bir su bardağı su ilave edip sulandıracağız.
Arkadaşlar, yemeği biraz daha sulu severseniz, sulu olmasını isterseniz suyu çoğaltabilirsiniz. Bu arada su sıcak olacak. Kaynadığı zaman altını kısıyoruz. Kısık ateşte fasulyemiz iyicene pişene kadar pişiriyoruz. Burada süre veremiyorum çünkü fasulyenin tazeliğine göre pişme süresi değişebilir. Arada bir kontrol ederek yemeğimi ocağa koyuyorum. Evet arkadaşlar, taze fasulyem pişti. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.